Hoca geldi. Kağıtları işte ters dağıttırdı. Ondan sonra e, çevirin deyince çevirdik. Dört tane klasik sormuş. Ben test bekliyordum niyeyse. Meğersem klasik olacağını söylemiş sanırım ama ben ben dinlemediğim için.
Bir tanesi de şimdi hepsini on dakikada çözüp veriyorum.
Ha, ay rayon. <laughs> Esma Hanım nasıl geçiyor sınav haftanız?
İlk sınavımız ve yani ilk sınavda hocanın sorabileceği şeyleri tahmin etmeme rağmen çalışmadığım için.
İyi bir sınav.
Sınavınız nasıldı? Sınavınız nasıldı bugünkü? Var mıydı sınavlarınız?
Çok kötüydü arkadaşlar. Ben çalışmamıştım zaten.
Altına destek. Arkadaşımız ebelik okuyor. Kaçıncı sınıf? Üçtü.
İfşa etme beni.
Yok oğlum.
<laughs> Ne bu tantana ya?
Hadi çıkalım. O, o küfür etmek istediğim insan. Gözüne kirli kirli bakmam lazım. Nerede? Gitti.
Küfür et, et küfür.
Şerefsiz. <laughs> Demek şerefsiz insan.
İyi alıştın lan, sana da bir YouTube kanalı o zaman.
Sen benim Snap'i bir gör.
Aa!
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Çık eğil videoya çık. Tuvalet macerasından sonra <laughs> çok eğlenceli.
Ama eğlenceli değil miydi? Allah aşkına eğlenceli.
Allah razı olsun. Bir an diyorum ki nereden düştü? Evet arkadaşlar, yarın bu arkadaşın iki sınavı var.
Üç üç.
Ay pardon, felsefeyi unutmuşum.
Üç sınavım var. Bir tane alttan dersim var arkadaşlar. Sabah. Sabah ne de var? Yetişkin eğitimi sınavım var.
on birde var. birde var.
on birde. birde eğitim felsefesi var. üçte de araştırma yöntemleri var. Geçmiş olsun.
Arkadaşımız inşallah eğitim felsefelerinden bu dönem kalmamayı hedefliyor.
Hiçbirinden kalmamayı hedef. Hani hmm, ha.
Çocuk var ya bak gidiyor. İki gündür Konyaspor böyle baştan aşağı Konyaspor eşofmanıyla geziyor. Ya şey pantolon değil oğlum o tight.
Pantolon giymiş. Sınav haftası mı pantolon giymiş? Kim biliyor? Ha, o mu?
İçeriye giren.
O ne çocuğum?
Salak mısın ya? <laughs> Diyorum ki karşıdaki kişi geçen diyorum.
E o da geçiyordu en sağda karşıdan. Nerede falan diye başlıyor.
Hepsi birbirinden gereksiz insanlar.
Şey yok mu burada hoca?
Özellikle de Vildan üf.
Üf.
Ne gereksiz bir var. Değil mi sınavdan?
Bilmiyorum ya, iyiydi.
Nasıldı?
Karışıktı. Boşluk doldurma vardı.
<laughs> Fehmi'ninki nasıl geçmiş ben onu merak ediyorum.
Kelimeler yoktu. Bilmiyorum var mı? Orada herhalde o da. Ondan sonra şey, boşluk doldurma vardı. Sonra işte tanım istemiş, kelimeyi bizden istemiş.
Sınavda yan yana denk geldik.
İki farklı ders. Mükemmel.
Bakın Reyhan da burada.
Reyhan, Reyhan.
Reyhan. Bir şey demek ister misin? Bana dokunmayın. Getirin.
Geç.
Dokuz alacak haldeyim şu an gerçekten böyle tükendim bittim yani. Hayatımın en berbat günü olabilir belki.
Neyse arkadaşlar, başarılar. Ben çalışmadım. Ben çalışmadım ben zaten.
Çalışmadım. Zaten sen çalışmıyorsun ki.
Ben araştırmaya çalışmadım hiç.
<laughs> Niye beni diyor?
Araştırma hangisi ya?
Eğitimde araştırma.
Ha, onu yaparsın ya. Hazır mısınız?
Tabii ki de hayır. Soruyor musun?
Ama test olacakmış sizinki.
Evet, sizinki de test. E o zaman.
Ya tamam yaparız yani.
Sınavdan sonra görüşürüz.
Nasıl geçti?
Merhabalar. Sınavımız çok güzel geçti. Ay çok fazla kokuyor.
Değiştirmiştim bir soruyu, yanlışmış. Yani ilk yaptığım doğruymuş. Hep başıma geliyor zaten bu.
Evet, boşta.
Yani uzun yazmak için boş yazdım.
Hangi dersten? Bir dersten söylesene.
Yetişkin yetişkin.
Nasıl yetişkiniz? Nasıl yan yana oturabiliyorsunuz oğlum?
Hadi bir yere oturalım, ben biraz daha heyecanlandım.
Hayır, o eğitim şeyi.
Ya.
O mükemmel.
Yarın arkadaşlar şekeriniz var biliyorum.
Bir şey alıp gel gelesim var da siz şimdi bir şey yer misiniz diye onu sordum.
Kanka küçücük bir şey yani.
Aa, sallıyor poposunu.
Yavrum.
Kanka saçım gözüküyor.
Görünüyor.
Pardon. Geri al.
Tek
Hadi yine çek.
Oğlum harbiden yok mu şekeriniz lan?
Kanka vallahi yok ya.
Yok yedim.
Kuzu.
Abi keşke tatlı bana alaydım.
Kanka
Boş kağıt. Ağlıyorum şu an, şu an ağlıyorum.
İnanmıyorum ben var ya inanamıyorum.
Boş kağıt verdim.
İlk defa bütün hayatımda resmen boş verdim abi.
Boş verdim. Aa, yok böyle bir şey.
Sıfır aldım. Ben ilk defa böyle bir şey yaptım. Şu an kendime inanamıyorum.
Nasılsınız? Çok iyi geçti sınavımız. Çok mutluyuz. Beklediğimiz test sormuş. <laughs>
<laughs> Ne oluyor? Yüzünüzden güller eksik olmuyor.
Hepsini yaptık. E tabii.
Üç yanlış bir doğruyu getiriyorum peki onu söyleyin.
Götürmüyormuş.
Götürüyormuş.
Bizde yanlış olur mu?
Gözünüz aydın o zaman.
Olmaz.
İnşallah.
Sinirim bozuldu.
Bu kadar hızlı geleceğinizi düşünmemiştim de ne oluyor oğlum siz niye gülüyorsunuz?
Boş kağıt verdik.
Boş verdik.
Esra boş kağıt.
Niye?
Üç soru klasik sormuş.
Üç soru.
İsmail'in kitabının
<laughs>
P D F'i bende vardı. Ama okuma zahmetine girmedim. Keşke okusaydım.
Bu arkadaş hiç çıkartmadı bile.
Evet.
Okuma zahmetine girseydim yirmi beş puan alırdım.
Sinirim bozuldu ya.
E sonuç?
Yazın demiş.
elli puan.
Bayağı deneme yazın dedi, yazmış bir de öyle. Deneme yazın demiş yani özellikle.
Deneme yazın demiş.
Ve sonuç?
Aynen.
Gerekli bir, bir de bayağı öyle böyle
Yazabildiniz mi
Sonuç sıfır.
bir de böyle
bir şeyler?
Ben
hayatınızı yapmayın.
Sen yazmamışsındır Allah bilir ki.
Karşı tarafa geldi, tamam mı?
boşlu da boş verdim.
Sen de mi boş verdin?
Ben boş verdim.
Yazdın mı bari?
İsim yazdık.
Yazdım isim, soy isim, okul numarası, grup alttan yazdım yine. Belki <laughs> geçirir bir şey yapar. Son soruyu da nasıl yapabilirmişiz biliyor musun? İzlence var ya, bunu hocalar atıyor.
Hı hı.
O izlenceyi eğer okuduysanız yaparsınız dedi. Ben onu da okumadım.
<laughs> Sen okudun mu?
<laughs> Nasıl ya?
Sen niye bir daha kalacaksınız?
Selcan hocadan alalım seni.
Çift dikiş eğitim felsefesi dersi alacak arkadaşlar.
Çift, çift dikiş değil. Şey ne? Triple dikiş.
<laughs>
Üçlü.
Rezilsiniz.
Canım güzel daha çok olabilir.
Günüm böyle.
Ya video izliyor zannettim ya. Al. Dadım yapacağız. Güzel mi?
Hı hı.
Merhabalar.
Kapının açılmasını bekliyoruz.
Açılırsa sınava gireceğiz ve sallayıp çıkacağız inşallah. Vildan nerede lan?
Test sormuştur inşallah ya.
Hayır, klasik.
Klasik ne sorabilir?
Korkuyorum.
Sınava iki saniyede kalsa onu çalışırken görebilirsin.
Hoca şeyleri dağıtırken falan.
Olacak klasik.
Klasik olacak. Her iddiasına da varım.
Bence karışık olacak. Sınavdan sonra şey yaparız. Sizce Reyhan.
Bence karışık olacakmış gibi geliyor. Vallahi tahmin yürütemiyorum.
Bana da öyle geliyor.
Ayşegül'e de sor. Ayşegül.
Bir şey diyeyim mi? Bütün her şey benim aklımda çok benziyor ki mesela ezberleyemiyorum artık.
Klasik olacak sence test?
Aklıma ne gelirse yazacağım, okuyorum sadece.
Nurgül Hanım siz? Nasıl kanka?
Sınavdan sonra görüşürüz tatlım. Bay bay. Öbür grubu.
Değil. Hocaya sınav kağıdımı verdim. Bana işte ön sayfaya bakınca şöyle yaptı. Arkayı çevirdi şöyle yaptı. Hani hani geçtim ama yüksek almadım. Olsun geçelim de yeter yani kafi. Hazır mısınız?
Beyaz şapka olarak.
Hazır mıyız?
Siyah şapka ve yeşil şapka.
Soru, şu da çözüm.
Evet, senin dediğin şekilde.
Boş kağıt verdiğim hoca gözetmen. İnşallah bu kağıdı dolu veririm de hoca demez bu kız gerizekalı. Bir soru klasik, bir soru testmiş. Çatal muhabbetinden sonra bizim geldiğimiz son nokta. Evet, afiyet olsun Reyhancığım.
Yaslasana. Sınav çok güzeldi. Ee, beklediğimden çok kolaydı. Ve Zehra benim sayemde. Kaç soru yaptın Zehra Hanım? Yaptım Zehra Hanım.
Ben hepsini yaptım vallahi sayesinde.
Benim sayemde.
Ha Sinem Hoca'nın dersi için mi bilemem.
Hayır, ikisi içinde.
Sinem Hoca'nın dersi boşluk doldurmayı... Ha ben şeyde verdim, kadın böyle yapıyor.
Bunun bir sorunun ikisini sınıf olarak yanlış yaptığımız için sınıfa kopya verdi.
Evet gerçekten <laughs> hani o kadar çok kişi yapamamış ki boşluk doldurmayı hoca demiş ki artık yeter iki soru yapsınlar. Tahmin edin kim onu da yanlış yaptı. yüzde elli şansım var.
Dilan Hoca'nın e, sınavı hakkında konuşalım. Beklediğimiz kadar zor değildi.
Bence klasik sorusu güzeldi ama.
Aynen.
Klasik sorusu güzeldi.
Hani beklediğimiz soruyu sordu ama biz dikkat etmediğimiz için bir tık yapamadık.
Evet, üstünde çok durmadık o yüzden.
E, test soruları çok basitti ama.
Aynen.
Değil mi? Ali yarın Ali Törer sınavında <laughs> görüşürüz.
Ben böyle gidiyorum, o böyle gidiyor. Evet. Hadi Reyhan el salla.
Çalış. Çalışmadığımız sınava girerken sinep atacağız.
Evet evet bir de geçen sene ben kaldım bu hocanın dersinde.
<laughs> Reyhan korkuyor biliyor musun Ali Törer'den bir dakika. Ben çok işsiz bir insan olduğum için dün gece Instagram öne çıkanlarımı ayarladım. Saat bir buçuk gibi <laughs> yattım. Sabah altıda kalktım. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum.
Ah, yap şovunu Zehra.
Nasıl geçti? Evet hemen yapıyorum. Nasıl geçti?
Yani çalıştım, ortalama bekliyor, güzel.
Kanka geçer not alırım.
Yalan söyleme. Sen çalıştın. Mutlu mutlu geziyorsun.
Aynen bir de
Yapmış işte bu. Bir de evet yalan.
Bilmiyorum ama emin değilim bazılarından. İşte.
E bir zahmet. O kadar olur o.
Böyle üç dört sorudan emin değilim.
O kadar olur. Ben nasıl kalkacağım şimdi? He?
Ben şu an bakıyorum hatırlamıyorum biliyorsun neler yaptığımı.
Reyhan hala bakıyor.
<laughs> Bakıyorum ama neler yaptığımı hatırlamıyorum ben.
Ağlamış halim ve düzelmiş halim.
Bir de var ya ondan önce ağlıyordu biliyor musun? <laughs> Gerçekten ya suratın ifadesi.
Bugün çok kötü gün şeyler yaşadım. <laughs> Sınava <laughs> Sınava çalışmadığım için sınavım çok kötü geçti.
Bugün kötü günü bugün.
Onu ağladım. Ailemi özledim galiba, böyle gıdımcık, onu ağladım. Sonra Snap'te doğru düzgün şeyler <laughs> görmedim. Ödevim kaydedilmedi diye düşünüp ona ağladım. Bugün lanetli günümdü arkadaşlar. Sınav bitti ama ben de bittim.